Amacımız lösemili öğrencilerimizin toplumun bir parçası olduğunu gösterip ve bir farkındalık çalışması yapmak. Okulumuz öğrencilerinden 6A sınıfında Berat Değirmencioğlu adlı öğrencimiz bizi Sakarya'da ve Türkiye'de gururlandıracak ve onurlandıracak bir faaliyet gerçekleştirdi. Öğrencimiz ilkokuldan itibaren hayali olan, eğer bir gün bursluluk sınavını kazanırsam ilk iki bursumu lösemili öğrencilere bağışlayacağım diye ailesine söz vermiş. Ve bu sene bu bursu kazandığı için bu sözü yerine getirmek amacıyla bu organizasyonu yapıyoruz. Öğrencimizi kuvvetli bir şekilde alkışlıyorum.
Güzellik bizleri erdemli kılan, insani değerlerimizi yaşatan çok güzel bir değerdir. Biz de derneğimizin iyilik yolculuğu, başarı yüreklerin yönlendirdiği iyilik madalyamızı hepiniz adına, değerli ailesi adına arkadaşınız Berat'a takıyoruz. Müdürüm birlikte takalım. Buyurun siz takın.
İçin teşekkür ediyorum. Hep birlikte ne diyoruz? Lösemi bulaş
İlkokulda yine A sınıfındaydım. Güler Etçioğlu'nun eski öğrencisi onu yapmıştı. Ben de oradan etkilenerek ona söz vermiştim. Hocama ben de bunu kazanıp ona bağışlıyorum.
Öyle mi oldu?
İlk iki aylık parayı bağışlıyorum. Yani iyi bir şey.
Neler hissettin peki?
Yani hissettiğim güzel şeyler. Her insan bence yapmalı bunu. Yani bunu herkes yapmalı bence. Oradaki çocukların yanında olmaya, yani o çocukların da hakkı var. Herkesin herkesle konuşma hakkı. Yani huzurlu oldum.
Lösemi ve Kanser Hastaları Sağlık Eğitim Derneği, kısa adı Kanserder'im, kurucu ve yönetim kurulu başkanıyım. Bugün çok güzel bir farkındalığa daha imza attık gönüllerimizle. Mithat Paşa Ortaokulu'ndaydık. Çok değerli okul yönetimimizin, müdürümüzün ve çok değerli bir ailemizin, çocuğumuzun katkılarıyla Berat oğlumuz bursluluk sınavını kazanmış. Ailesine demiş ki ben bu bursluluk sınavını ilk 2 aylığımı Kanser Derneği'ndeki arkadaşlarımın ihtiyaçları için bağışlayacağım.
Biz haberi aldık, tabii ki çok çok memnun olduk. Çünkü çok güzel bir dayanışma örneğiydi. Ve bugün burada okulumuzun misafiri olarak ağırlandık. Biz bu bağışı teslim aldık. Berat'a da iyilik madalyamızı taktık.
Berat Değirmencioğlu'nun babasıyım. Kanser Derneği'ne bağış yapma talebimiz ilkokuldan öğretmenimiz Güler Etçioğlu, onun teşvikleriyle ve Mithatpaşa Ortaokulu Sayın Müdürümüz, Müdür Yardımcımız ve öğretmenlerimiz bizi böyle bir teklif sunduk. Onlar da sağ olsunlar bizi kırmadılar.